Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, pianoyu e, çok güzel bir şekilde yapacağım. Hatta yukarıda ayarlayalım. E, şöyle yapalım, tamam. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bakın sesini full açayım. Çünkü güzel bir arkadaşlar böyle e, bayağı bir günde beş altı video gelmesini istiyorsanız, yani daha yeni olduğum için öyle yapacağım. E, e, şey yapmak için yani her gün piano şeyi vereceğim. Gel, e, isteyenler de şey yapabilir, yorumlara yazabilir, abi şu şarkıyı çal deseler ben onu çalarım. Hemen şöyle <clears throat> başlayalım. Evet arkadaşlar, çaldım şimdilik. E, Happy Birthday to you şarkısını yapacağım. Heh. Arkadaşlar çaldım. Hatta iki kere çaldım güzel olsun diye. Başka hangi şarkı çalabilirim? Yine öğrendiğim ilk çaldığım şarkıyı bir daha çalayım. Evet, bekle. Evet arkadaşlar, çaldım. Şimdi ne yapacağım? Buradan bir şarkı öğrenelim. Mesela yorumlara yazabilirsiniz. Bakın şöyle yavaş yavaş geçiyorum. İstediğiniz şarkılar varsa şöyle. Tabii bakın şu şarkı çok güzel. Çok zor bir şarkı. Onu ben sonralardan yaparım. Mesela e, şunu ben öğreneceğim. Şimdi ben bunu yavaş çekimde öğreneyim hatta.
Böyle bir şey herhalde, bakın. Böyle bir şeydi arkadaşlar. Böyle şarkıların devamı gelmesini istiyorsanız şey yapın. Da ben size şimdi e, güzel bir şarkı göstereceğim. Şöyle ortalama bir hız olsun. Bu şarkı güzel gibi bakın. Şöyle bir e, bir şarkı olur yani böyle televizyonda reklamlar. Onun gibiydi, o yüzden şimdi e, başka bir şarkıyı e, arkadaşlar devamı için böyle şarkıların devamı için şey yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar.